Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu üyesinden okullar ile alakalı çok önemli bir açıklama geldi. Okullar için Ekim sonunu ve Kasım ayına dikkat çekti Profesör Doktor. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Kurup vakalarında artış yaşanıyor. Koronavirüs ile geçen 1,5 yılda kısıtlamalar nedeniyle damlacık yoluyla bulaşan solunum yolu enfeksiyonlarında önemli ölçüde azalma oldu. Ve buna göre şu anda durum tersine dönebilir. 1,5 yılda okullar kapalıydı ve insan teması yoktu. Kısıtlamalardan dolayı damlacık yoluyla bulaşan solunum yolu enfeksiyonlarında önemli ölçüde azalma oldu. Çocuklarda hastalık yapan viral enfeksiyonlar hemen hemen hiç görülmezken normalde bir çocuk yılda 8-10 kez solunum yolu enfeksiyonu geçirirken özellikle evde oldukları koronavirüs döneminde hemen hemen hiç hasta olmadılar. Ama şimdi durum tamamen değişmiş durumda. Çocuklar okulda birbirleriyle çok sık temas halindeler. İnsan hareketliliği çok arttı. Hayat neredeyse tamamen normale dönmüş durumda dedi Profesör Doktor ve bunun sonucunda da solunum yolu enfeksiyonları görülmeye başladı bile. Şu anda Türkiye'de çocuklarda kurup vakalarında artış var. Kurupa neden olan parainfluenza diye bir virüstür ve önümüzdeki aylarda havaların soğumasıyla Kasım Aralık ayından itibaren grip vakalarında artış olmasını bekliyorum dedi. Yani grip vakalarında artış olunca ne olacak? Koronavirüs vaka sayılarında da artış yaşanacak. Yani çünkü grip ile koronavirüs neredeyse aynı arkadaşlar. O nedenle gripte bir artış beklendiği için bu koronavirüste artış beklendi anlamına geliyor. Yani zaten uzman isimler yaptığı açıklamalarda koronavirüste de önümüzdeki günlerde artış beklediğini zaten belirtiyor. Ama en önemlisi ise Ekim'in son günleri, aynı şekilde Kasım başları. Yani bu günlerde havaların çok daha soğumasıyla beraber öğrencilerin hepsi kapalı ortamda daha sık bulunacağı için, daha temaslı olacağı için, aynı şekilde diğer insanlar da kapalı ortamlarda buluşacağı için vaka sayılarında artış bekleniyor. Çünkü kapalı ortamlarda olunmasıyla beraber bu durumun kötü sonuçları da yol açması uzmanlar tarafından yapılan açıklamalar arasında bulunduruluyor ki şunu da belirtmemiz gerekiyor ki önümüzdeki günlerde zaten sayıların artması bekleniyor. Ekim ayının sonunda, Kasım'da vaka sayıları çok da artmış olabilir. Bu da ne anlama geliyor? Okulların kapatılması anlamına geliyor. Yani okulların uzaktan eğitime geçmesi Kasım veya Ekim'in son günlerini bulabilir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.